Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar buradan kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şu anda neredeyim? Şu anda Orta Dirsek dediğimiz yerin zirvesindeyim. Görüyorsunuz aşağıda Çağlayan Göleti manzarası, yeşilliklerin, meşelerin ortasında inci gibi parlıyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Şu anda sabah saat yedi buçuk arkadaşlar. Koyunun bak karnı doydu. Gitmiyor, yatıyor. Gevşiyor ayakta. Bırakıversem eve gidecek, eşmeye gidecek. Zehrim. Vay aslanım vay. Hani babi nerede?
Gel oğlum bakayım. Ulan garibime payaslarım var. Gel oğlum bakayım. Benim sürünün arka çoban değil mi oğlum? He? Uy, dayanamam ben ya. Ne? Gel paşam. Gel Zehir gel. Gel. Gel bakayım ayağına ne oldu gel. Gel. Arkadaşlar Babi ile ikisi acayip bir tavşan kovalıyorlar, tavşan tutuyorlar. Dur bakayım oğlum bir. Kaldır bakayım şu ayağına bakayım bir. Kaldır paşam. Kaldır bakayım bir. Ne var ayağın altına bir şey mi battı? Dur, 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 dur. Dur. Ne oldu? He? Dur oğlum dur. Dur şu kamerayı kapatayım da bakalım bir. Gel gel gel. Gel.
Bugün Bozkır'a gideceğiz. Bakkalın eksikleri var. Alışveriş yapacağız. Ondan sonra evin pazar eksiği var. Onları alacağız. Yani zepsedir, meyvedir. Bunları bakalım. Havada Bozkır acayip sıcak oluyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, nem yok ama kuru bir sıcak var. Yani solaryuma girmiş gibi bir hafta gez. Bir haftada solaryuma girmiş gibi kıpkırmızı kapkara kalıyorsun. Evet arkadaşlar bakın şu anda bu ağacın ismi pür ağacı. Bu yerden yani şöyle söyleyeyim. Katranın bir değişi. Biz burada bu ağaca pür diyoruz. Bak şu an üstüne kendimi attım. Yani o kadar güzel bir rahat yatması var ki. Koyun da saati belli zaten koyunun. Saat dokuz. dokuz buçuğa da burada yatacaksın. Zaten koyun dokuz buçuğa da yaylanın altındaki çeşmeye varıyor. O yüzden şu keyfi sizlere göstermek istedim. Yani önceden hayvancılık yapıp da bizim gibi çobancılık yapan arkadaşlarım, ondan sonra izleyicilerim bilir bunun bu keyfi ama bilmeyenler için de göstermek istedim. Bak şu anki bu yatak çobanın en güzel yatağından, yatağından birisidir. Hani vücudun her tarafı sanki yay gibi. Her tarafı birden eşit bir şekilde masaj yapıyor.
Bir de sade koyunların çan sesi var. Başka bir şey yok. Garip. Oğlum yavruların hiçbiri yaşamadı. He? Ne güzel arkanda ala ala yavrular oluyordu. Ama yapacak bir şey yok. Sen varsın, Babi var, Zehir var, Güdek var. Yine olur yavrular. Yamulu, al bakayım. Garip. Al paşam. Mesai doldurduk. Şimdi koyunlar da sulanacak, ben de sulanacağım. Suyu acayip bir susadım. Dilim damağım kurudu. Bugün gittiğim yerde su hiç su görmedi. O yüzden hemen hemen hepsi içecek suyu. İçen çıksın, içen çıksın.
Arkadaşlar Bozkır var öyle bir şey ki yani trafik sorunu bir kere bitmiyor abi ya. Bugün o kadar da geç geldim. Ya öyle böyle değil. Acayip bir sıcak var. Bakkalın eksiklerini aldım. Biraz geç geleyim. Ortalık biraz seyresin dedik ama yine de yine aynı yine aynı. Özellikle şu alışveriş yap merkezlerin önündeki park halinde duran araçlar Bozkır'ın trafiğini felç ediyor. Akşama kadar adam arabayı orada bırakıyor. Bak şimdi, şimdi şurada malzeme atacağım. Arkadaşlar bakın size ne göstereyim burada. Bir tane tavuğumuz vardı. Yani tavuğumuz çok da bir tanesi vardı. Kendi bu aynı bu bahçedeki küçük civcivken kedi kedinin ağzından aldık. Bir tane bir kanadını kedi koparmıştı. Ama gerçekten güzel bir tavuk. Yani ırk olarak köyde birkaç kere şey yapmıştı. Kendi başına yumurta yapıyor bir yerlere. Kendi başına kuluçkaya atıyor. Bir tanesinde on üç tane çıkarmış geldi. Kendi biz nereye hani kuluçkaya attığını bilemedik. Kendi çıkarmış geldi. Ondan sonra bir keresinde on bir tane çıkardı geldi. Buraya da Emiş Hanım dedi ki tavuk dedi, o kanatsız tavuk dedi. Kurk olmuş ama nerede yatıyor bilmiyorum dedi. Ben de takip ettim. Buraya arkadaşlar gelmiş. Buraya on altı tane yumurta yapmış. İşte Tavuğun kendi küçük bir şey ama hani kendimiz dok bastırıp yani kuluçkaya bastırdığımız zaman bu şekilde çıkarmıyor. Ama şimdi, şimdi gerçekten on altı tane hepsini çıkarmasa bir tane bir kere on bir on iki tanesini çıkarması lazım. Çünkü daha önce de çıkardı. Ondan dolayı aynı kuşlar gibi kendi kalkıyor, karnını doyuruyor, yemini veriyoruz. Tekrar yine yatıyor. Demek ki yumurtanın bir soğuma zamanı mı oluyor artık, ayarı mı oluyor bilmiyorum. Onun için inşallah bunun çıktığı şeyde görüyoruz. Kanatsız tavuk. Tek kanatlı tavuk.